Selamun aleyküm cümleten. Ee, canlı yayın sohbetlerimize inşallah deneme olarak başlıyoruz. Ahrar T V'de. Ee, bu ilk defa YouTube'da canlı yayın yapıyoruz. O sebeple eksiklik veya hata olursa e, kusurumuzu bağışlarsınız inşallah. Şu an e, ses falan geliyor mu? İzleyen arkadaş var mı acaba? Bilmiyorum. E, ses geliyorsa geliyor diye yazarsanız memnun olurum. E, <clears throat> tekrar Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. E, ses geliyor yazmış arkadaş. Tamam inşallah. E, dediğim gibi bu ilk e, YouTube canlı yayınımız bizim. E, Facebook'ta vesaire yapıyorduk daha evvel. E, ama şey orada engel yedik. Bir de sayfamız vardı. Zaten burada planımız vardı. Yapacaktık. E, canlı yayın sohbetleri. Kudema sohbetleri başlığıyla her pazar inşallah e, elimizden geldiği kadar böyle e, tarihi, dini, siyasi, güncel e, değerlendirmelerde, analizlerde bulunmaya çalışacağız. Tabii hem ilmi hem dediğim gibi e, muhabbet çerçevesinde yapmaya çalışacağız bunu. E, şimdi bugün mesela biz şeyle kendimizi tanıtarak başlayalım yani. E, Ahrar T V veya Kudema, biz Kudema Yayın Evi olarak ve Ahrar Kitap olarak e, üç dört sene evvel e, kurulduk yani. üç dört sene oldu biz yayın evi olarak kurulalı ama e, kitap neşriyatına daha yeni başlayabildik. Bu geçtiğimiz Mart ayında ilk kitabımızı neşrettik. Sonra inşallah on bir tane kitap neşrettik. E, bu son ayda da üç dört tane çıktı geçtiğimiz haftalarda. E, yayın evi olarak misyonumuz, vizyonumuz e, nedir? Yani çok e, böyle şeye girmeden söylemeye çalışayım. Biz e, böyle önümüze gelen her kitabı basan bir yayın evi değiliz. E, zaten belli bir çalışmalar yapan, mesela ben kendim senelerden beri e, hem tercüme hem telif, işte Şia'ya, Vehhabilere, ondan sonra reddiyelere yazan, hariçte e, tercümeler yapan, işte Ashab-ı Kiram müdafası olsun vesaire. Bu sahalarda Arapçadan, Osmanlı Türkçesinden günümüz Türkçesine çalıştığımız, hazırladığımız eserler vardı. Başka yayın evlerinde on iki on üç tane vardı. Sonra kendimiz, kendi yayın evimizde hem kendimizin hem başka değerli hocalarımızın çalışmalarını yayınlamaya karar verdik. Ve Kudema Yayın Evi'ni zaten kurduğumuz Kudema Yayın Evi'ni evvelden Mart ayında da e, faaliyete geçirdik. on iki on üç tane kitap neşrettik. Burada işte kimi Hazreti Muaviye ile alakalı iki tane kitap neşrettik. Bu çok önemli bir şeydi. E, Hazreti Muaviye çünkü e, çok mühim bir konu. Yani sahabenin en büyüğü olmamasına rağmen e, en önemli konularından biri. Çünkü Hazreti Muaviye biliyorsunuz Şia ve modernistler tarafından çokça saldırıya maruz kalan bir sahabe ve sahabenin de e, kapısı, sahabe şehrinin kapısıdır kendisi. Ona uzanan ellerin niyetini biliyoruz ki daha sonra sahabenin tamamını itham olacağı için onu müdafaa etmeyi gerekli gördük. E zaten selefimiz, ecdadımız da bu hususta kitaplar neşretmişti. Biz de bunları hem tercüme hem yeni teliflerle iki kitap neşrettik. Birkaç kitap daha inşallah Hazreti Muaviye'nin neşrini düşünüyoruz. Ondan sonra Haccac bin Yusuf yine Emevilerin e, meşhur halifesidir Haccacı Zalim. O olsun. Böyle birkaç tane. En son işte İstanbul Sözleşmesi'ni e, ile alakalı bir kitap neşrettik. Ondan sonra İstanbul Sözleşmesi'nin bu topluma verdiği zararlar vesaire. E, kısaca kendimizi tanıtmış olduk. Yani böyle yayın evi e, ve işte eğitim faaliyetleri, e, dersler yapıyoruz. Şu anda da akide dersleri yapıyoruz. Klasik e, metinler okuyoruz vesaire. E, kim olduğumuzu anlatmak için. E, İnşallah Rebiülevvel ayının birinci günü olması hasebiyle bugün de e, bu canlı yayını bugün başlatmayı ben e, uygun gördüm. Ve nasip olursa her pazar inşallah e, sohbetler yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi YouTube, Facebook gibi değil. Facebook'a aşinayız. Facebook yayını şeylerine, e, canlı yayınlarına aşinayız. Burayı bilmiyorum. Şu anda nasıl izlendiğini falan da bilmiyorum. Ondan sonra hakkınızı helal edin e, inşallah. Yanlışımız olursa. Ama şeyleri görüyorum. Yorumları falan görüyorum. Soru da sorulabilir, e, soru da sorabilirsiniz. Dediğim gibi konular değişiklik arz edecek. E, bir ders niteliğinde olmayacak. Ondan sonra tarihi, siyasi, edebi, dini elimizden geldiği kadar. Zaten dediğim gibi ders hususunda biz dersler yapıyoruz. Onun için burayı biraz daha muhabbet, sohbet e, havasında devam etmek için e, bu canlı yayınları yapıyoruz. Ondan sonra bir bakayım. Zaten e, şöyle söyleyeyim. Ahrar T V bizim Ahrar Medya olarak zaten e, kaç seneden beri vardı. Biz burada bir kitap tavsiyesi veya tenkidi yapıyorduk. E, bir tavsiye, bir tenkit, kitap oku programımız var. Geride görürsünüz zaten e, sayfamızı incelerseniz otuz kırk tane video var. E, onlarca, yüzlerce kitabı biz değerlendirmesini, tahlilini yapıp tavsiye ettiğimiz veya tenkit ettiğimiz kitaplar vardı. Şimdi onlar da devam edecek ama bu YouTube'un işte şeyini bekliyorduk. Biz canlı yayın e, sohbetini bize açmasını bekliyorduk. E, bu imkan da olduğu için e, şimdi inşallah böyle devam edeceğiz. Daha güzel. Peki Kudema nedir? Biz niçin Kudema ismini kullanıyoruz ve Ahrar ismini niye kullanıyoruz? E, ve aleykümselam Yahya Reis. Ondan sonra e, biz niçin Kudema ve Ahrar isimlerini kullanıyoruz? <clears throat> Kudema önden gidenler, kadimden, kademden geliyor biliyorsunuz, ayak şeyinden. Önden gidenler demektir. Hadi as ashab-ı kiramla evvelden ne derler? E, kudema derlermiş. Evvelki kitaplarda falan ashab-ı kiramdan bahsederken kudema. Buna bir atıf olsun diye kudema ismini önden gidenlere e, atıf olsun, onların da e, yani bereketiyle biz de bereketlenelim diye inşallah o ismi e, seçtik, Kudema'yı. Hatta kodaman kelimesi Kudema'nın bozulmuş halidir. Bunu da e, Biliyorsunuzdur. Kodaman, biz bunu kötü manada kullanıyoruz da zengin, işte güçlü adamlar için, işte bu adamla ama kodaman birisi falan deriz ya. Oradaki kodaman aslında kudema kelimesinin e, bozulmuş halidir. Yani galatlaşmış bizde halidir. Aslı onun kudemadır. Hatta ashab-ı kiramın ilk kırk Müslümanını tarif ederken ne deriz? Kudemanın kırk atlısı. kırk atlısı, Kudema'nın kırk önde gideni demek. <clears throat> Yani Kudema ismini bundan seçtik. Ahrar ismini niye seçtik? Ahrar ismini ben ta evvelden beri isterdim yayın evi için kullanmak için ama e, patent mevzusu yüzünden Ahrar'ı yayın evi ismi olarak kullanamadık. Ama Ahrar T V olarak kullanabiliyoruz şimdi. Ahrar da hür kelimesinin çoğulu. Birincisi hürler demek yani. Ondan sonra hür kelimesinin çoğulu olduğu için e, onu e, kullandık. Yani biz kendimizin bir bağımsız, hür olduğumuzu ifade etmek için. Neye karşı bağımsız? E, az önce ilk daha iyiydi, bir önceki. Ha, böyle iyi mi şu an? Tamam. Arkadaşlar görüntü de bu arada dediğim gibi <laughs> Facebook gibi değil. E, düzenleyerek devam ettiğimiz bir görüntü şey yapıyoruz şu an. E, Ahrar kelimesi de bundan dolayı kullanıyoruz. Yani hürler demek. Biz e, bağımsız, hür düşünmeye çalışan, e, ehli sünnet çerçevesi içerisinde e, durmaya çalışan e, kişiler olarak bu ahrar kelimesini seçtik. Ahrar'ı seçmemizin ikinci sebebi de e, Silsile-i Aliye'nin büyüklerinden çok sevdiğimiz, ondan sonra e, duruşuyla e, Timur Devleti'ni kırk yıl idare etmiş olan kim? Ubeydullah Ahrar Hazretleri var. Ona da çok büyük e, sevgi, muhabbetimiz var. Bu sebepten dolayı e, o ismi kullanmayı seçtik. Yani e, hem Kudema hem Ahrar, iki ismi birden kullanıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar e, Bismillah diyelim. İnşallah kendimizi tanıttığımızı düşünüyorum. Yine sorularınız olursa şeye dönerek e, programın sonuna doğru ben bakacağım e, yorumlara inşallah. E, bugün dini bir konuyla başlayalım istedik. E, dediğim gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın dünyaya teşrif ettiği bir ay, Rebiülevvel ayı. yirmi sekiz Ekim herhalde e, Veladet Kandili olması lazım. E, bugün Rebiülevvel'in biri, yirmi sekizinde evet inşallah Mevlid Kandili olacak. E, Cenab-ı Hak bereketiyle bizleri de bereketlendirsin. Biz e, bugün seçtiğimiz konu dini bir konu. Çok soru olan bir konu. Yani çok sorulan bir konu. Bu konunun e, şunu bilelim arkadaşlar. Her dini mevzunun, her akidevi mevzunun bir de tarihi altyapısı, e, tarihi bir e, izahı var. Bunları birbirinden koparıp e, izah edemeyiz. İzah etmekte zorlanırız daha doğrusu. Onun için birçok e, alimimiz, Ahmet Cevdet Paşa mesela, İslam ilimleri okuyan kimselerin tarih ilmini de kesinlikle okuması icap ettiğini, çünkü okuduğu ilmin felsefesini izahta tarihin çok büyük yardımının olduğunu söyler ki gerçekten böyle.
E, birçok ilmi mesele sonuçta tarihte yaşanılan bir mevzuya binaen söylenilmiştir. Fetva bile e, tarihsel bir yönü vardır. Mesela bir konuya fetva verilmiştir. Bu tarihte yaşanmış bir şahsi olay olabilir, içtimai bir olay olabilir, <clears throat> toplumsal bir olaydır ve bunun bir yönü de tarihe ve sosyolojiye bakar. Bu sebeple bunları beraber okumak çok faydalı olacaktır. Biz de hep seçtiğimiz konularda da dini olsa da bunun tarihi ve içtimai yönünü ele almaya çalışacağız. Mesela ilk konumuz bugün ne? İçtihat kapıları kapanmış mıdır? Mevzu bu. Bunu seçtik bugün. Çokça sorulur. Bu modernistler tarafından yedi yirmi dört televizyonlarda gündeme getirilir. Koskoca bin dört yüz senelik ulema bununla itham edilir. İşte efendim şöyle derler. Hicri dördüncü yüzyılda e, içtihat kapılarını kapattılar. E, İmam Gazali içtihat kapısını kapattı. Veyahut da ehl-i sünnet alimleri, fakihler içtihat kapılarını kapattı. İslam düşüncesi dondu. Bir gelişme daha durdu. Daha bir gelişme yok. İşte bugün ne yaşıyorsak İslam dünyasındaki bütün sıkıntıların sebebi bu. Böyle bir itham var, değil mi? Bunu çokça duyarız. İçtihat kapıları. Şimdi içtihat kapısı dediğimiz olay nedir? İçtihat nedir? Müçtehit nedir? Bunları tabii bilmek lazım. E, İçtihat dediğimiz şey biliyorsunuz Kur'an ve sünnetten e, müçtehit seviyesine ulaşmış bir alimin e, gayretinin sonuna kadar kullanaraktan Kur'an ve sünnette olmayan ama Kur'an ve sünnetten istidlal ettiği, delillendirdiği e, hüküm çıkarma olayıdır içtihat. E, içtihat olmanın şartları vesaire, yani içtihat edebilmenin şartları, müçtehit alim olmanın şartları, bunlar e, alimlere göre değişiklik gösterse de, yani mesela Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilecek, e, Nasih-i Mensuh'u çok iyi bilecek, Esbab-ı Nüzul ilmini çok iyi bilecek. Aynı şekilde hadis-i şeriflerin de esbab-ı nüzulünü, yani Efendimizin vürudu şeyine, ondan sonra e, bunların nasihini, mensuhunu, hadislerin de sonuçta nasih mensuhu var vesaire. Bu ilimleri çok iyi bilecek, Arap dilini çok iyi bilecek, <clears throat> Arap dilinin işte e, doğurduğu mana farklılıklarını vesaire bilecek. Bunları bilmesi lazım. E, arkadaşlar tamam. E, bunları bilecek ki müçtehit olabilsin. Bunlar başlangıç şartları tabii. Şimdi e, bugün işte bazı kimseler ondan sonra ehli sünnete zarar vermek maksadıyla olabilir veya kendi nefsi hevasına uyup e, düşündüğü şeyin iyi olduğunu zannederekten, illaki bütün ehli bidat şöyle değildir. Şunu da bir anlayalım. Ehli bidatın tamamı işte gece karanlıkta toplanan mason örgütleri gibi toplanıp işte biz bu İslam'ı nasıl yıkmalıyız, işte ehli sünnete nasıl zarar vermeliyiz diye düşünen kimseler değildir. Bunların birçoğu niyetleri kendilerince iyidir. Hani biz de Müslümanız derler. Ondan sonra ve İslam'ı işte kötü gördükleri yönde e, değiştirmeye çalışırlar. İşte Kur'an'a veya sünneti kurtarmaya veya dini kurtarmaya çalışırlar. Onun için ehli bidatı tenkit ederken, ehli bidatı tenkit ederken çocukça ithamlardan kaçınmak e, daha sağlıklı. Çünkü e, komik duruyor. Bu komiklik de e, bize zarar veriyor. Mesela birine reddiye yapıyoruz diyelim. Adamın mason diyoruz direkt. Veya adam işte e, Hristiyanların adamı vesaire dersek ona yapılacak bütün reddiyeleri başta düşürmüş oluruz. Zarar getirmiş, ilmi eleştiriye zarar getirmiş oluruz. E, bu da sağlıklı bir tenkidin önünü kapatır. Bir defa bunu da bilmek lazım. E, eleştirirken, tenkit ederken ilmi uslupla ilim üzerinden tenkit etmek çok faydalı olur, kalıcı olur. Yani öyle yazılan bir eser mesela bugün okunur, yüz yıl sonra da okunur. Ama bugün günümüzde mesela e, çok reddiyeler yazılıyor ve reddiyelerin bazıları hakikaten komedi seviyesinde. İşte masonluk bilmem ne, bunlar hakiki olanları olsa da Muhammed Abduh mesela masonluğu kesin. Ama e, hepsini bunu şamil kılmak e, şeyi geçersiz kılıyor. Biraz reddiyeleri geçersiz kılıyor. İçtihat kapısından işte kapanmasını e, gündeme getirdiler. İçtihat kapısı kapalı mıdır? Bir defa içtihat hangi sahada içtihat? E, içtihat kapısı kapanmaz, kapanmayacak asla, kıyamet sabahına kadar kapanamaz. Dünya üzerinde insanlar var olduğu müddetçe, düşünce var olduğu müddetçe, yeri, her gün yeni bir şeyler bulunduğu müddetçe asla içtihat kapısı kapanamaz. Bir, içtihat kapısının e, birisini kapatma etkisi de yoktur. Yani bir kimse kalkıp ben içtihat kapısını kapattım, son müçtehidim veya işte son müçtehitler karar verdi. Böyle bir şey de yok. Bu iki. İçtihat kapısını bir kimsenin kapatma şansı yok. Ama e, şöyle bir şey var. İki, iki mesele var. Bir, neredeki içtihatı kapanmıştır ya da böyle algı oluşmuştur? E, birincisi e, usulde içtihat var, furuda içtihat var. Usulde, usulüddinde, furuda fıkhın işte bugünkü güncel mevzular veya fıkhi mevzular dediğimiz sahada. E, usuldeki içtihat kapısı ulemanın çoğunun beyanına göre evet kapalıdır. Yani usulüddinle yeni bir yenilenmeye ihtiyaç yoktur. Çünkü e, eksikliğimizi gidermede bir şeyi yoktur. Yani bir zaafı yoktur. Zafiyeti yoktur usulüddinin. E, bunu zaafı olduğunu o söyleyenler ortaya çıkıp asla bunu ispat edemiyorlar. Sadece bir meseleye hedef alıyorlar usulüddini. Usulüddinde işte içtihat yapılmalıdır. Ama niye yapılmalıdır? Yani içtihadın da şöyle bir şey değil içtihat ki. Hani oturalım içtihat yapma maksadıyla içtihat yapalım diye bir şey değildir. İçtihat e, ihtiyaca binaen ortaya çıkan bir şeydir. Yani ihtiyaç duyarsın. Mesela diyelim ki e, sigorta. Sigorta Efendimiz Aleyhisselam döneminde olmayan bir şey veya e, ilk dört büyük mutlak müçtehit dönemindeki olmayan bir şey veya Hicri üçüncü, dördüncü, altıncı yüzyılda olmayan bir mevzu. Bunun gibi birçok mevzu. Bu mevzulara o zaman cevap yok. E, sigorta diye bir olay doğuyor. E, buna cevap vermek için işte içtihat yapılmıştır. Furu'da içtihattır. Bu usulde içtihat değildir. Değil mi? İbn Abidin Hazretleri gibi zatlar içtihat yapmışlardır Hanefi mezhebinin içerisinde vesaire. Yani usulde içtihat gerek yoktur. Usulde içtihat kapısı kapalıdır desek yanlış demiş olmayız.
Furu'da içtihat ise asla kapanamaz. Yani üretim durmadığı müddetçe, e, insanoğlu düşüncesi devam ettiği müddetçe içtihat kapısı kapanamaz. Peki niçin içtihat kapısı kapalı denilmiştir? Böyle bir algı niye var? E, bu yani şöyle bir güzel şey söyleyeyim ben. Alimlerimizin, Allah alimlerimiz bizim Allah Teala tarafından hakikaten bize bir ihsandır. Yani böyle fazlı kereminden bize öyle büyük bir ihsanıdır ki e, şöyle bir şey var. Düşünün şimdi. Bir tarafta Maveraünnehir, bir tarafta Endülüs, bir tarafta Anadolu coğrafyası, bir tarafta Irak, bir tarafta Hicaz, bir tarafta Kafkasya, Sibirya taraflarını düşünelim. Ee, yani on, onuncu, on birinci, on ikinci yüzyılda İslam olmuş e, şeyleri, coğrafyaları. Aynı zaman diliminde bu coğrafyaların her birinden öyle alimler çıkıyor ki aynı şeyleri söylüyor. Yani bu inayet-i Rabbani, yani hakikaten bu ümmete Allah-u Teala'nın büyük bir ihsanı, büyük bir bağışı. Bu alimler aynı zaman diliminde birbirleriyle görüşmeden, eserlerini belki okumadan, ondan sonra farklı coğrafyalardan aynı şeyleri söylüyorlar. <clears throat> Bu algıyı oluşturmanın şeyini söylüyorum. Sebebi şu. Hilafet, Abbasi hilafeti dokuzuncu yüzyıldan filan e, Büveyhilerin baskısına girince, yavaş yavaş zayıflayınca, hilafet devletinden ayrı bağımsız İslam devletleri meydana gelince, işte sekizinci yüzyılda başladı bu. Tahiriler gibi, dokuzuncu yüzyılda Samaniler, Karahanlar, onuncu yüzyılda işte Gazneliler falan, o Selçuklar vesaire. Yani ilk defa dokuzuncu yüzyılda diyelim hilafet devletinden, ana büyük devletten bağımsız küçük küçük İslam devletleri meydana gelince İslam dünyası, İslam toplumu birçok meseleyle e, karşı karşıya kaldı. E, ne gibi? Siyasilerin İslam alimleri üzerine baskıları meydana geldi. Veya dinin bazı mevzularını kendi lehlerine kullanma e, mevzusu meydana geldi. Peki nasıl yani? Ondan sonra mesela bir sultan veya bir işte melik, bir vali e, kendi yaptırmak istediği şer-i şerife aykırı bir işi şeriatta onaylatmaya çalıştı. Dini onaylatmaya çalıştı. <clears throat> Bunun için de içtihat kurumunu kullanmaya çalıştı. Alimlere baskı yaparaktan. İşte o zaman bu alimler e, bir kitaba yazmadılar tabii. Hiçbir kitapta gösteremezsiniz ki içtihat kapısının kapalı olduğunu. E, Daha sonraki asırlarda yazıyor ama hani on ikinci on üçüncü yüzyılda bu sözün ortaya çıktığı dönemler bu dönemler. İşte bu dönemde bu dini, ilahi İslam dinini e, siyasetçilerin tasallutundan kurtarmak için alimlerin halk arasına yaydığı bir şaiadır bu. E, İçtihat kapıları kapalıdır. İlk dört beş e, asırdaki müçtehitlerin içtihatlarıyla iktifa edeceğiz e, sözü. Birinci çıkma sebebi budur arkadaşlar.
E, sultanların, siyasetçilerin e, şerrinden, ondan sonra onların e, dini kullanma gayretlerinden kurtarmak için böyle bir şaya yayılmıştır. Bu bir nimettir. Bu bir Allah'ın ihsanıdır e, Müslümanlara. Bu şekilde yayılınca ne oldu? Tamam dediler, o zaman dini e, biz kullanamayız. İşte dine biz uymak mecburiyetindeyiz tarzında. Birinci sebebi bu. İkincisi, zaten sanayi devriminden önce e, bütün şey, dünyadaki mevzuların hepsi aynıydı. Değişen bir şey yoktu. Yani sanayi devriminden sonra birçok olay e, artık gündemimize girdi. Artık yenilikler ve cevap verilmesi gereken sorular vesaire. Ondan dolayı e, buna cevap verme mecburiyeti hissettiler. Ondan sonra şey, e, ondan önce içtihat kapısı birisi kapatmasa bile içtihat kapısı işlevini yitirdiği için demeyeyim de şöyle diyeyim. Yani bir ihtiyaç duyulmadığı için buna cevap e, yeni içtihat kurumunun işletmenin şeyi kalmadı. E, kıyas buna yetiyordu. Yani kıyasla her bir önceki şeye cevap verilebiliyordu. Şöyle düşünün, saban, kara saban mesela <clears throat> Hazreti Adem'den hatta bizim dedelerimize kadar bin dokuz yüz altmışlara yetmişlere kadar kara saban kullanıldı değil mi? Toprağa sürmek için. İşte böyle yani e, on altıncı on yedinci yüzyıla kadar dünyada bir değişiklik arz etmediği için genelde e, ondan dolayı da içtihat kurumu on ikinci yüzyıldan sonra bir durağanlaşmaya girdi. Bu müçtehidin olmadığının üçüncüsü de müçtehit olmadığı sebeple. Birincisi içtihat kapısının kapalıdır diye e, yayılmasının sebebi budur. Yani birincisi sultanların e, baskısından dini kurtarmak için. İkincisi dünya zaten durağan bir şekildeydi. E, yeni olaylar olmuyordu. E, bunlara cevap vermek için kıyas yeterli oluyordu. Bundan dolayı da tabii olarak e, içtihat şeydi, durmuş diyebilirdik. E, diyebiliriz yani. Üçüncüsü de müçtehitlerin olmaması. Yani müçtehitten kastımız müçtehidin olmadığı hiçbir zaman olmaz ama mutlak müçtehit manasında işte İmam-ı Azam gibi, İmam e, işte Evzai gibi, İmam Şafii gibi zatların e, olmaması yüzünden içtihat kapalıdır, içtihat kapısı kapalıdır denilmiştir. Ama dediğimiz gibi son nokta olarak bu işlerin çok detayına girmeden hem modernistlere cevap olsun diye hem de bizim konuyu kabataslak bilmemiz için söylüyorum. İçtihat kapısı kapalı değildir. Bir kimsenin bunu kapatmaya yetkisi yoktur. Ama içtihada ihtiyaç var mıdır? İşte bu bir sorundur. Ondan sonra ikincisi içtihada yönelik hangi niyetle yaklaşıyoruz içtihada? Yani şimdi adam tutuyor bir tane e, profesör e, gazete şey vermiş, e, röportaj vermiş. Diyor ki bana diyor soru soruyorsunuz, işte dini bir soru. Ben bu soruya diyor cevap veriyorum, fetva veriyorum. İşte bu içtihattır diyor.
Yani bizim imamlarımız kendi yaptıkları şeye, yani biz içtihat yapacağız, dinden farklı, yani bugüne kadar söylenmemiş şeyleri söyleyip ortaya çıkacağız diye içtihat yapmadılar ki. Onlar güncel mevzulara, meselelere cevap bulmak için dini, ilahi şeyden, Kur'an'dan ve sünnetten, nas'tan, istidlalle e, cevaplar vermeye çalıştılar. Yani e, bu şöyle bir şey değil. Ben üretim kitap yazmalıyım bugün diyerekten oturup kitap yazmış e, ol, olmak gibi değil bu içtihat mevzusu. Soru sorulmuş. Bu sorunun Kur'an'dan ve sünnetten açık zahir cevabı bulunamayınca içtihada başvurulmuş. Ama bugünkü içtihat kapıları açılmalıdır diye bir yerlerini yırtan adamlar geneli zaten cahil. Geneline bakın, modernistler ve cahiller. İkincisi, bunlar bir içtihada e, ihtiyaca binaen istemiyorlar. Bunlar usulü dini yıkmak için, yani ehli sünnetin müktesebatını yerle yeksan etmek için içtihat kapısı açılsın diyorlar. Füru'da zaten bu kapı açık. Kıyasla zaten bu içtihadı yapan yapıyor. Bugün birçok mevzuya cevap veriyor. Bunların birçoğu da içtihattır. Şunu da söyleyeyim. Bizim cenahtan bazıları bunu anlatırken abartıyorlar. İçtihat kapısı kesinlikle kapalıdır. Müçtehit kesinlikle yoktur. Bir daha açılmayacaktır demek bile yanlıştır. Ve bu da aslında bir içtihattır. Yani bir kimse dese ki içtihat kapısı kapalıdır dese, yani e, kapatılmıştır dese, asla bir daha içtihat yapılmayacaktır dese, bu bir defa e, yanlış. Çünkü neden yanlış? E, Efendimiz Aleyhisselam'ın her yüzyılda bir geleceğini beyan buyurduğu müceddit var ya, o müceddit aynı zamanda bir müçtehittir. Ha, onun mutlaklığı, mezhepteki müçtehitliği, meseledeki müçtehitliği mevzusu tartışılır. O başka. Ama o müçtehit kıyamet sabahına kadar her yüzyılda bir geleceğine göre her yüzyılda en azından bir tane müçtehidimiz var bizim. En azından diyor bakın. E, bence daha fazla ve e, sorulara cevap verme mevzusu şeydir. E, ikincisi şu şekilde, içtihat kapısı kapalı olamaz. Açıktır ama dediğim gibi içtihat kapısından bugün işte anlatırken reformistlerin önünü kesmek için söylüyorlar. Doğru ama e, biraz abartarak söylüyorlar. Bu da e, şeye, murad-ı ilahiye ters düşüyor. Çünkü içtihat e, Kur'an-ı Kerim ve sünneti yorumlama, tevil varsa, bugünkü yeni bir şeye hüküm verirken e, cevap verme gayreti varsa içtihat da var demektir yani. E, tabii modernistlerin tasallutundan kurtarmak için biz bunu söylüyoruz. İşin yuvarlak olarak e, çerçevelemek gerekirse içtihat kapısı e, kapatılamaz. Bir kimsenin buna etkisi yoktur. İçtihat bazen e, şey olabilir. on altıncı yüzyıldan olduğu gibi, evvel olduğu gibi, on altıncı yüzyıldan evvel olduğu gibi meseleler değişmediği için askıya alınabilir. Kendi kendine olur bu. Yani birini kapatmasıyla değil. Yani mesela İmam Suyuti'nin on beşinci yüzyılda içtihatlı müçtehitlik iddiası vardır. Bunu açık aleni olarak kitaplarında yazar. Kendisinin hatta devrinin en büyük müçtehidi olduğunu, ama yine de İmam Şafii'yi takip eder. Ya da İbn Abidin Hazretleri sigorta mevzusunda e, bizim e, gidebildiğimiz e, en eski şey İbn Abidin'dir.
E, on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz otuzlarda vefat etmiş. Ondan sonra Reddül Muhtar'da bulabiliyoruz sigortayı. E, bu bir içtihattır işte. Yani kendisi Hanefi de olsa, mezhep içerisinde de olsa bir içtihat faaliyetidir bu. E, demek ki dememiz gereken şudur: modernistlere karşı çıkarken, evet kardeşim içtihat kapısı açıktır ama size açık değildir, bize açık değildir. İçtihat kapısı kime açıktır? Müçtehitlere açıktır. Bir, İçtihat kapısı e, usulde kapalıdır. Yani bu demek yanlış değildir. Usulü dinde içtihat kapısı kapanmıştır. Bunu demek yanlış olmaz. Ama furu'da içtihat açıktır, açık olmak zorundadır ve kıyamet sabahına kadar açıktır. Mecburidir. Yoksa bugün hiçbir hoca hiçbir şeye cevap veremez. E, cevap verememe durumunda olması lazım. Gördüğünüz gibi her yeni mevzuya yeni yeni cevaplar veriliyor. E, istidlale dayanaraktan vesaire. E, kısaca anlatmak istediğim şey bu. Bugünkü e, hem başlangıç hem YouTube'daki ilk canlı yayın denememiz, ondan sonra hem de Rebiülevvel ayı Efendimiz Aleyhisselam dünyaya teşrifi olmasıyla dini bir mevzu seçtim. Ondan sonra haftaya tarihi, siyasi, edebi farklı farklı konulardan bildiğimiz kadarıyla yapacağız. İkincisi, e, sizler soru sorabilirsiniz veya işte e, yapmak istediğiniz konuyu da beyan edebilirsiniz. Şu konuyu işlesek, bu konuyu işlesek diye. Çünkü bazen detay mevzular işleyeceğiz. E, bu kudema sohbetlerin dışında e, İslam tarihi dersleri yapacağız sıralı olarak. Çünkü evvelden ben Zoom üzerinden dokuz e, ders sürmüş, dokuz e, videoda işte bir, bir buçuk iki saat bazıları süren dersler yapmıştık. Bunlar kayıtlı, bunları YouTube'a yükleyecektik ama sonra onların biraz eksik olduğunu, yani daha güzel bir şekilde yapabileceğimizi düşündük. E, bir günde, pazarın haricinde bir günde bir İslam tarihi dersi yapacağız inşallah YouTube'da. E, biz aynı zamanda Zoom üzerinden akaid okumaları yapıyoruz. Klasik Nesefi bitirdik, Fıkıh Ekber'e başladık. Fıkıh Ekber'den sonra Sevad-ı Azam. Ondan sonra e, işte birkaç kitapta işte Kaside-i Emali gibi kitapları okuyacağız. Böyle akide okumalarımız da var ama onu YouTube'a taşımayacağız. Zoom üzerinden devam ediyoruz. Katılmak isteyen arkadaşlar e, Facebook'ta Eren Haklı diye bir kardeş var. Ondan sonra Kavram Hareketi var. Oraya yazabilirler, kayıt olabilirler. E, velhasıl bugünkü konu e, başlangıç, kendimizi tanıtım ve içtihat kapısı kapalı mıdır mevzusu. Şimdi inşallah e, şeylere bakayım, yani böyle sorulara arkadaşlar. Böyle biraz içtihat kapısı kapalı mıdır diye soru sormuş Dönmez, e, S nokta Dönmez kardeşimiz. Yani onu izah ettik zaten. Konu baştan sona oydu. Ondan sonra yeni katılım, yeriniz nerede? Bakayım şey olarak soru tamam. Konuyla alakalı herhalde bir soru yok. Göremedim. E, mevzumuz bu arkadaşlar. E, bugün kısa tutuyorum. Ondan sonra yarım saate e, yaklaştık. E, normalde işte bir saate falan yaklaşır ama e, YouTube sohbetlerini de çok uzun tutmamak lazım herhalde. Dediğim gibi bu ilk deneyimimiz. İlk defa YouTube'dan video çekiyorum. E, hakkınızı helal edin. Bakayım başka hatırlatmam gereken bir şey var mı?
Şu anda yok. E, İçtihat kapısı mevzusuyla alakalı anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir şey varsa e, bir dakika daha bekleyin. Ondan sonra inşallah kapatalım. Yani e, Facebook gibi değil. Bu şimdi yapıyoruz buradan. Facebook'ta çok alışkındım yani. Hemen açıyoruz orada e, izlenme şeyi de böyle yüzleri falan buluyordu. Burada e, izleyiciler, arkadaşlar da yeni. İşte ben de yeniyim. Hep az, şu an az ama inşallah e, ileride artar izlenme oranları vesaire, şunları bunları. E, kitaplarımızı, Kudema Yayın Evi'nin kitaplarını da arkadaşlar alın, destek çıkın. <laughs> Yani güzel kitaplar çıkarıyoruz. Şaka bir yana. Mesela Karahanlarla alakalı Arap bir müellifin kitabını çıkardık. Şöyle göstereyim. Karahanlar. E, Ali bin Salih el-Müheymit, e, tercüme eden de Profesör Doktor Ali Aksu Hoca. E, kendisi tercüme etti. Güzel bir kitap. Karahanların İslam'a hizmetlerini anlatıyor. İşte diğer kitaplarımızı biliyorsunuz. İstanbul Sözleşmesi kitabı mühim. Yani e, her hafta yine tanıtırız kitapları, gösteririz de. İnşallah. E, tamam arkadaşlar, herhalde soracak başka bir şey yok. Allah-u Teala razı olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, başlangıçtaki hatalarımızı, kusurlarımızı affedin. Daha yeniyiz. İnşallah e, daha geliş, daha güzel geliştirilmiş programlarla karşınızda olacağız. Pazarları Allah-u Teala razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.